Merhaba arkadaşlar. Bugün Raft oyunumuzun yeni bölümüyle beraberiz. Diğer önceki videoda demiştim zaten. Video dışı bayağı çalışacağız diye. Yanımda arkadaşım Talha var. Merhaba dedi kardeşim.
Merhaba.
Yani Talha bayağı bir çalıştı vesaire bir falan derken bu gördüğünüz her şeyi ortalama 100-150 saat civarı. Yani işsiz gibi oynadı benim kardeşim. <laughs>
Değil mi? Çünkü işsiziz abi. Ne yapacaksın işte.
Aynen.
Para
Yani size video içeriği çıksın diye bayağı bir uğraş verdi. Yani bunlar hepsi emek. Hepsini tek tek uğraşarak yaptı. Çünkü benim vaktim olmuyordu arkadaşlar. Yani kasa kasa malzeme kastı. Yani bir sürü malzemelerimiz var bu şekilde. Odunumuz, metalimiz, bakırımız. Her şeyi burada eritti bak fırınlarda. Arkada film açtı. Burada malzemeleri eritti eritti aldı. Zaten sal bayağı doluyor görüyorsunuz. Yani bir yolculuğa çıktığımızda bayağı bir malzeme artık kasılıyor. Buralarda metale basmış, upgrade'lemiş. Çok teşekkür ederiz ona. Şimdi bu adada bir tane hayvan varmış. Onun için hayvan yeri yapmış. Abi burayı videoya alalım dedi. Şöyle bir silah var. Yani böyle içine mermi koyduğumuz. Onu bulmaya gideceğiz. Hadi Talha'cığım gidelim. O hayvanı alıp getirelim.
getirek abi.
Aynen. Bayağı bir akü falan basmış. Hani bayağı bir çorba falan yapmış. Çok teşekkür ederiz. Ellerin dert görmesin kardeşim.
Çorbacı Talha diye şey açacağım yakında.
Burada bir yerde miydi Talha?
Abi galiba burada bir yerdeydi ya.
Dur.
Tam bilmiyorum nerede olduğunu.
Aa, burada mağarada bir şey var. Hop.
Abi mağaraya girmeni fazla önermem.
Oh oh.
Ayı mayı çıkıyor çünkü orada.
Tamam. Ha, sen bayağı karşılaştın değil mi? Aa, burada Talha.
Aha geçi.
Dur. Dur.
Gel buraya geçi.
Vuracağız onu. Sonra kucaklayacağız. Bu netler falan çok pahalı. Yüzlerce şey öldürmüş. Balon balığı falan.
Hadi baktım.
Aldı. Aha, aldı kucakladı gidiyor. O nasıl gidiş lan? Bunlara isim de koyabiliyormuşsun biliyor musun Talha?
Ucu. Abi ben bunun üstüne Kamuran koymayı planlıyorum.
Kamuran mı? Koy. Bu adada başka hayvan var mı?
He. <chuckles> Ebu Bekir Sıddık falan olabilir.
Ona da bir bakalım. Yani artık odun modun kesmeye pek gerek kalmadı arkadaşlar. Şunlar bayağı odun kasıyor yani bize bunlar. Zaten buraya da ok yay için bayağı bir güvercin yuvası falan koymuş.
Başlayalım öyle.
Bayağı hoş oldu. Ha, koy buna isim koy gel.
Hadi gidelim abi, bir de isim de mi koyacağım?
Nasıl koyuyor?
Boş ver abi, koymaya gerek yok bence.
İsim koyabiliyorsun ama nasıl koyuyor? Kucağına alıp da mı koyuyorsun? Yok.
Neyse abi gel ya, boş ver, isim kalsın.
R'yle koyabiliyorsun. Kamuran mı?
Ebu Bekir yok abi.
Kamuran. Ne koyak?
Neydi ya? Neydi? Abdülrezzak Kıllıbacak. Bizim bir arkadaşın Discord ismiydi o çok.
Abdül Rezzak.
Rezzak. <chuckles>
Tamam, Abdül Rezzak koysak yeter.
Evet, yani bizim arkadaş da ama bizim arkadaş da amma trollcüymüş.
Tamam mı? Ah, önünde yazıyor bak. Gel. Abdül Rezzak görüyor musun?
Abdül onunki Abdül onunki şeydi abi, Abdülrezzak Kıllıbacak'tı.
Rezzak. <laughs> Oğlum buraya bu kadar su şeyi yapmışsın lan, helal olsun.
Nasıl bir isim koymuş ben de hayret ettim.
Ha, ekim biçim yaptığın için değil mi?
Hmm.
Hmm.
Hadi gel abi bir daha gidelim.
Köpek balığı eti de bayağı toplamışsın kardeşim.
Abi abi.
Allah helal olsun. Yani oyunu bitirmiş bir adam zaten. Benim için beni kırmadı. Dedi arkadaşlar içerik çıkacaksa abi dedi. Ben malzeme kasarım dedi. Affetmedi, kastı yani. Çok teşekkür ederiz. Böyle arkadaşlar yani bana oyun içi destek isteyenler yani bana bu şekilde destek olabilirler.
Beğeninizi alırım.
Vaktim olmuyor. Başka oyunları öğrenmeye çalışıyorum. Talha kardeşim gibi çalışırsınız. Yani bana o şekilde destek olursunuz. Hem oynarsınız hem zevk alırsınız yani. Talha burada mağara var. Dümdüz gittim.
Nerede abi?
Sen neredesin? Gel kardeşim.
Abi ben Bildim belki.
Yani videolara böyle multiplayer girdiğimizde daha güzel oluyor arkadaşlar. Daha yani konuşacak konu bulabiliyoruz. Ben tek solo çektiğimde bir saat böyle konuşuyorum. Kendimi bazen lan ne konuşayım lan ne anlatayım falan dediğim oluyor. Toprak falan da bayağı kasmışsın ha. Yine de şunları alak ya. Yani var aslında da fazla mal göz çıkartmaz arkadaşlar. Yapışalım. Burada hayvan yoktur galiba ya.
Burada fazla bir şey yok.
Aynen. Zaten adalardan bıkmışındır oğlum. O kadar odun modun kolay kasılmaz yani.
Malum.
<laughs> İşte biz de ne yapacağız arkadaşlar?
Nane adamı.
İşte bölüm sonuna gitmeye çalışacağız. Yani arıcılık marıcılık işlerine girişeceğiz. İşte yeni ne var? Motor falan varsa işte atık gemi falan varmış. Şu kuşu öldürdün mü lan? Hiç öldüremedin değil mi? Hiç uğraşmadın yani.
Abi yerinde durmuyor ki öldüreyim.
Aslında iniyor bir yere sabitleniyor. Öldürebilirsin orada. Yani başka burada hayvan yok gibi geldi bana da bir turlayak şöyle.
Yok abi.
Arkadaşlar zaten. Aa tavuk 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 gel. Abo.
Neredesin abi?
Ben bir ucundayım. Kaçıyor lan bu. Kaçma lan. Sana sıcacık yuva vereceğim. Önüne çimen koyacağım. Ulan boşa gitti. O da çok pahalı bir şeydi. Uuu.
Bahalı abi bahalı bahalı olmaz olur mu?
Kusura bakma valla. Bol bulduk harcı yok. Lan tavuk günah sokma beni. Kuş. Bir dur lan. Aa, daha boşa gitti. Talha sen iyi atıyorsun oğlum. Gel şunu sen at. Ha, tuttum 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 tuttum.
Neredesin abi?
Ha gel buraya tavuğu seni. Beni günaha sokuyor. Aldım geliyorum tavuğu. Culluk mu tavuk mu bilmiyorum.
Davı
Bunun adını ne koyak la? Şebe şebelettin mi olsak ne olsak?
onu da şebek koyar ha.
Şebek koyak. Allah.
Şebek şubelek.
Tipsiz. Tipsiz tavuk.
Terbiyesiz tavuk koysan abi üstüne.
Discord kanalımız var arkadaşlar. Talha kardeşimiz Discord kanalımızı hazırladı. Zaten videoların altında link olarak bırakıyoruz. Oraya gelin. Talha kardeşimizin çok emeği var orada. Kendinize oyunlarda ekip arkadaşı bulabilirsiniz. Bize oradan soru sorabilirsiniz. Sesli iletişime geçebilirsiniz. Moderatörlerle ilgili yani bir şikayetiniz falan olursa da Talha kardeşim ilgilenir.
İlgilen.
Aynen. Videonun altında Discord linkimiz var. Oradan gelebilirsiniz. Talha nereye koyacağım ben şimdi bunu? Ha, adını Şebek mi koyacaktık? Buralara ışık yapalım da koyalım Talha diğer bölüm. Bölüm arası hallederiz. Olur mu?
Ne olur olur.
Ha Şebek'e koydum Talha. Aa burada Şebek bak.
Ne yaptın abi?
Bizim Şebek.
Hakkı.
<laughs>
Aslında abi terbiyesiz tavuk var ya hani.
Aynen. Bizim Abdurrezzak burada, o orada.
Öyle de koyabilirdik.
Kanka şimdi bunlar açlıktan ölmesin. Su doldurmayacağız galiba bunlara. Bunlara hazırlamışsın.
Abi bunların yimağını nasıl halledeceğiz?
O çimen büyüyecek işte. Bunlara su dolduracağız şöyle. Yani bu bidonları suyla dolduralım. Doldur doldur. Bunları yaptığın iyi olmuş. Baya bu kadar çok yaptığına ben biraz kızdım. Malzemeyi boş harcamışsın diye de. Kasan sensin zaten. <laughs> Kusura bakma tozunu. Hop.
Yok abi.
Benim zaten bu kadar oyun bilgim yoktu arkadaşlar. Yani rica ettim kendisinden. Biz Rust oyunu oynuyoruz beraber. O da dedi ki abi benim bayağı bilgim var dedi. Bir yere kadar ben getireyim dedi. Abi dedi hayvan işine gireceğiz deyince ben videoyu alalım dedim. O şekilde videoyu başlattık arkadaşlar. Altyapı Talha kardeşimiz. Üst yapı bana ait. <laughs> Yani şu gördüğünüz şey falan hep Talha yapmış. Oda moda hazırlamış falan. Bunların hepsine bir suyu basıyorum ben Talha. Yani bütün ameleliği sana yaptırmıyorum yani Tosun.
Abi zaten boş ver işimiz ne?
<laughs> Yani şu ağaç dikme yerini fazla kullanmamış zaten yani.
Onlara fazla gerek yok ya. Adadan adaya gittiğim için oradan direkt toparladım.
Bir de şu netler bayağı çok yapmışsın. Benim istediğim gibi olmuş. Bayağı güzel malzeme topluyor ya.
Hmm.
Aynen. Aslında birkaç bidon yapsak sen baya şey falan da yapmıştın.
İşe yarıyor.
Dur. Aha attım yanlışlıkla. Ne attım ben? Neyse. Bakalım. Şurada yeşil yeşil yapışkanlardan bayağı vardı. Bir iki bidon yapalım. Aa, 20 tane alayım şöyle. Bidonları fullleyek. Plastik de mi istiyor? Ya bu gördüğünüz emekler hep Talha kardeşimin emekleri. Erimemiş malzeme de var daha yani. Biz onları bölüm dışı Talha ile hallederiz. Bir iki bidon daha yap sen düşsün. Sıkıntı değil. Şöyle düş. Şunu şuraya koy. Bayağı düzenli de çalışmış. Onu oraya atıyordum. Onu sağa atıyordum. Onu sola atıyordum. Buraya dandik şeyler de koymuş da. Canı sağ olsun be ya. <laughs> Al bakayım sök şunları.
Abi daha.
Yani tam düzenli çalışıyor dedim. Şak diye karşıma çıkınca güldüm biraz. <laughs> Bunu buraya koy. Sen nesin ya? Yani çorbalarımız, morbalarımız, her şeyimiz var. Yani emek bunlar, emek. Çorba böyle şu barınızı bayağı büyütüyor arkadaşlar. Bilmeyen varsa bayağı güzel bir şey. Tez acıkmıyorsunuz. Malzemeyi bol bulduk harcıyoruz Talhacığım. Kusura bakma. Ben bol bulunca yapışırım.
Abi, ne diyeyim?
Yani şöyle biraz bidonu fazla yapayım ki ikide bir gelmeyeyim dedim. Üşengeçliğime bak yani. Adam buraları yapmış, üşenmemiş. <laughs> Bir de bunlara batarya mı koyacağız tek tek? Evet. Batarya da yaptıydın. O yüzden mi çok yaptın da? Ben niye bu kadar batarya yaptın diyordum. Her yer batarya diyordum. Aynen. Bataryaları koymuşsun sen. Aynen. Su koyunca çalışmaya başladı bunlar otomatik. Vay be. Hakkını ödeyemem Tosunum.
Helal olsun.
Tosunum diyorum da kızmıyorsun değil mi? Videoya çıkıyor da.
Biliyorum abi de.
Evet. Kızıyorsan demem yani. Arkadaşlar kızmasın bak.
Yok canım.
Biz samimi olduğumuz için öyle diyorum. Kızarsa siz de ona kızın. <laughs> Martılar yiyor gene bir şeyleri. Lan lan mangırtı git buradan. O ne lan? Korkulukların kafası kopmuş. Aha yumurtamız çıktı la. Talha.
Niye bu tasarruf?
Tavuğumuz yumurtladı. O yumurtayı araştırma masasına koyup öğreneceğiz. Bu ne la? Doldurmuşsun la.
Abi şu an bir şeye çok kendim o yüzden bazı şeylerin cevap veremeyebilirim.
Tam sıkıntı yok. Sen oyununa odaklan oğlum. Oyunu severek oynamışsın. Martılar şeyler yiyor da sıkıntı yok ya, yaparız.
Yani
Korkuluk dediğin ne ki? Çok az kaldı bu su işi. Çözülecek birazdan. Oo, ben de susuzluktan ölüyormuşum zaten. Tamam, hepsi fullenmiş galiba Talha. Şunlar da var. Şunları da fullleyelim. Bunlar da bu şeyleri otomatik sulamak için mi yapmış? Çalışıyor muydu acaba? Onları hiç denemedim galiba da. Bakmak lazım. Hop, oh oh, bol bol su. Bir su deposu gibi bir şey olsa aslında büyük. Oraya suları böyle depolasak güzel olur. Oyun eski de olsa hala gelişmekte olan bir oyun arkadaşlar. Devamlı güncelleme çıkıyor. Benim de hoşuma gidiyor yani. Bu ne lan? Bu boş. Boş yere bak. Bunu sökelim. Bu bidonlardan da fazla fazla yapmışsın zaten. Aa, burada. Lazım oldukça kullanırız arkadaşlar. Bataryalarımız da var.
arkadaşlar konuşamıyorum bazen. Onun için kusura bakmayın.
Yok yok.
Çünkü gözümden uyku akmaya başladı.
Belki videoya alışık olmadığı için. Yani Valorant'ta falan da tabii bu videoyu biz gece kaçta çekiyoruz. Yani şunlara batarya koymak lazımmış Talha. Koyalım koyalım oğlum. Nerede?
Bayağı abi. Ben de o sıra yeni koordinat ayarlayayım.
Aynen. Şu bidonların fazlasını atayım ben şöyle.
Şimdi abi 700 kilometresinde bir şeyimiz var.
Aynen.
Nedir adı? Ne oluyor Abi evi nasıl buldun?
Hayvanlarımız aç kalmasın. Ev çok güzel ya.
Yani katı rooflu böyle.
Aynen.
Rasttan esinlendim.
Rust'ı da güzel oynuyor arkadaşlar. Bana oyunu öğreten arkadaşımız bu. Rust videoları da gelecek inşallah.
Hangi oyun abi?
Rust'ı.
Hmm.
İnşallah birlikte Rust videolarımız da gelecek. Buralarda da batarya var. Bu bataryaları şarj etme şeyi yok ha. Ona bakmak lazım aslında. Var mı yok.
Allah abi o ne oluyor diye bilmiyorum.
Çünkü boşalınca yeniden yapıyoruz. Bakırı yeniden eritiyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan. Hayvanları suluyor la bu. Güzel. Şunların hepsinde şey mi var? Oo. Yani emek bunlar arkadaşlar. Tek tek yapılmış bir şey. Her emek için, her izleyip beğeni, her izlemeye bir beğeni istiyoruz arkadaşlar. Bunları tamamladım ben Talha'cığım.
İyi ettin abi, ben şeyleri ayarlıyorum ya. Boya işlerini.
Yani boyama boyama işleri de var değil mi?
Ha. Bir çiçekleri var orada.
Aynen. Çekici mekici alayım. Şu bir işimize yaramıyor galiba.
Evet abi.
Şu da bir işimize yaramıyor. Netler pahalıydı, duracak. Toprak da var üstümde. O toprağı götüreyim. Yeri neredeydi? Boş batarya. Ya aslında bu batarya atak gitsin ya. Yaparız. Kardeşimiz kasmış bizim için. Şuraya mutfak yapmış arkadaşlar. Bunların hepsi çorba dolu. Yani bol bol şurada, burada da yapmış bir tane duruyor zaten. Çorbayı basmış bunlara. Şurada malzemelerden arta kalanlar falan var. Çorba burada da var. Yapmış bayağı yani, kase mase de bayağı yapmış. En güzeli sebze çorbası. Basit ve doyurucu. Yiyorsun mis. Bence gidelim Talha. Burada başka bir şey kalmadı bu adada.
Yani abi o yüzden şey yapmamız lazım.
Demiri aldım.
Demir al abi.
Bize motor yapmamız lazım Talha. Yani o gemiyi bulup.
Abi bir tane Titanic var. Ona gideceğiz.
Hı hı.
Ondan böyle içinde motor parçaları neyim var onları öğreneceğiz.
Hı hı.
Ama Titanic'e gitmek için benim bir araştırma yapmam lazım abi onun hakkında.
Yani onu diğer bölümde de yapabiliriz.
Evet.
Yani onu araştırırsın. Diğer bölümde nasıl gidiliyor, nasıl ediliyor. Şimdi şu radar sistemi var arkadaşlar. Bunu zaten ben göstermiştim, kurmuştum bir kere. Bu radar sisteminden adalar bulacağız. Titanic'i de öyle buluyoruz gibi zaten.
Titanic biraz zor bulunuyor. Yani eski ekibimle oynadığım zaman bayağı bir zor bulmuştuk yani. Orada raftı bilen bir abi vardı.
Buluruz ya.
O öğretiyordu bize.
Yani şu an biz rüzgara karşı ters mi gidiyoruz? Evet, rüzgara karşı ters gidiyoruz. Şöyle çevirmem lazım. Daha biraz da şöyle yapmam lazım gibi. Aynen. İşte rüzgara bakmasam böyle amelelik yaparsın. Vallahi billahi. Şöyle çek. Ya işte arkadaşlar sağlık sorunları falan yaşadığım için rica ettim. O da kırmadı beni sağ olsun. Yani elinden gelenin en iyisini yapmış. Yani hatta bir gün neredeyse hiç uyumadım abi. Arkada video açtım diyor. Film açtım diyor. Malzeme topladıkça netler diyor. Topladım topladım sandıkladım diyor. Helal olsun diyelim yani, ne diyelim. Hayvanımız, ben şu yumurtayı bir alayım araştırayım Alhacım. Arkadaşlar da görsün.
Araç.
Bu yumurta acaba kuluçkaya yatıp şey yapıyor mu? O da güzel bir şey aslında. Keşke öyle çoğalsalar biliyorum, ne kadar güzel olur.
Öyle de abi burada bir harita açmam lazım da o harita.
Yumurtaya bastık. Bir şey öğrendik. Kil ve yumurta istiyor. Öğrendiğimiz şey. Neymiş lan o? Allah Allah. Kuluçka mı acaba? Healing. Ha, can veriyor yani. Can. Healing salvage dediğine göre can mı veriyor acaba ya? Restores diyor. Bilmem bir şeyler falan diyor.
Hı. Aa,
Yani ekim alanlar falan da güzel olmuş yani böyle. Buradan bol bol tüy. Ha bak burada kuşlar var.
Abi şimdi Radio Tower'a gideceğiz.
Hı. Bir tane bucket vardı la. Dur.
Koordinatı da öyle ayarlayacağız.
Şurada bir yerde bir bucket yapmış. Çorbayı koy şuraya. Her yer çorba. Açlıktan çok ölüyorsun değil mi bu oyunda? Ver bakayım.
Yani abi. Şimdi Radio Tower'a gitmek için abi.
Oh süt. Bu süt araştırılıyor mu la? Dur bakayım. Bucket yapmış. Ondan süt yaptık. Araştıralım. Ha, research'ı yok diyor. Bu sütle bir şey yapılıyor mu acaba? Yemek mi yapılıyor sadece? Yani bakalım. Sütle sadece yemek yapılıyorsa aslında o hayvan gereksiz gibi de. Neyse. Ha şöyle makasımız var. Onun kuyruğunu kesebiliyoruz mu ya? Yün lazım. Koyun moyun mu lazım yoksa? Yani boynuzları ne kesilmiyor? E'ye bastım. Yok. Bu da kesilmiyor. Buradan demin bir şey geçti. Ha. Artık şeyler dolmuş, malzeme almıyor. <laughs> Netler dolmuş, malzeme almıyor artık yani. Malzemeler içinden geçip gidiyor yani. Şurayı bir toplasak zaten burayı yeniden yapacak kadar malzeme olur gibi geliyor. Yani şuraları metale basmışız. Köpek balığı ısırmasın diye. Yani ısırsa da çabuk kırılmıyor galiba. O da güzel. Böyle kapılarımız var. Açıyorsun, giriyorsun. Başka yumurta var mı ya? Tavuk hadi bir daha yumurtla la. Sen Türkiye'de olaydın her gün yumurtlatırlardı seni. Şunun bataryası yok. Seni batarya ver.
Abi var şu an acayip çok iyi gidiyoruz ya.
Aynen.
Hızlı gidiyoruz yani.
Bataryaya geri söktüm ya.
Ana batarya bitti.
Güzel güzel. Yani bu çimler şu an sulanıyor.
Benim batarya.
Bunların çimden başka bir şeye ihtiyacı yok galiba. Yemlik falan var mı ya? Bakalım hayvanlar için. Hayvancılık işini Talha da çok bilmiyor arkadaşlar. Bakalım yani burada hayvan yemliği gibi bir şey yazmıyor. Yazmıyorsa yoktur yani. Oyun çok güzel değil mi Talha?
Abi ben sevdiğim bir oyun ama yani tek kişilik fazla oynanmaz.
Aynen. Talha'nın şu an uykusu geldiği için dedi hayvancılık işine gireceğim deyince ben video çekerek dedim ama gece saat şu an bakalım 2.30.
İki buçuk.
<laughs> 2.30 arkadaşlar yani. Suları da bitirdik. Bunları doldururum ben. Oh oh oh. Sula sula tosunum. Güzel. Yedin mi lan sen bana? He, yediysen bana yumurta ver. Hadi. Götünde dolaşıyorum senin. Hadi. Bir tecik yumurta ver. Bir ada daha bul. Aha bulduk. Bulduk Talha, bir ada daha bulduk. Hem de büyük bir ada.
Hani abi,
Hem de kocaman. Burada da bir hayvan buluyor mu şimdi 2-3 tane?
hı. Abi aslına bakarsan gelmek istediğim yer bura değildi de.
Tamam burada değil ama geldik işte. Hayvan varsa toplayalım oğlum. Hayvan da lazım. Arı da lazım bize. Arı için bir arı bulursak onu böyle file gibi bir şey var, ondan yakalıyoruz. Bu değil de şu net gibi de. Arıcılık yapabiliyorsun arkadaşlar yani çok güzel bir şey. Bir videoda gördüm. Yani artık şuna gerek kalmadı Talha sayesinde. Bunları at. Bol bol var zaten. Buradan boya yapacağız değil mi? Yapmış burada bir sürü boya. Mavi mavi boyalarımız var. Tavuğumuz gıdakladı. Yumurta verdin mi lan? Hadi. Hadi götün bir pırtlasın bakayım hadi. Yok. Geç sen anca gez. Allah Allah. Kuyruğun koparamı yok mu senin ya? Yün lazım bana. Yün olmuyor. Bak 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 kuşa bak. Neyse kesmeyeyim onu. O bize tüy getiriyor.
Etine ihtiyacımız yok. Korkulukların çoğunda kafa gitmiş. Köpek balığı da artık çok saldırmıyor Talha. Adaya geldik, demir attın mı? Atalım.
Yok abi yapmadım da.
Tamam, sen araştırmana bak, ben hayvan var mı ona bakayım. Varsa tutar getiririm.
Dur abi ben de geliyorum.
Tamam. Abi keçimiz daha var. Çiçekleri de alalım artık. Ona da bir sandık yapar, boya için kullanırız Talha'cığım. Oha yakaladı ya lan. Helal lan sana. Sen onu götür. Ben bakayım. Allah rastan iyi nişancısın biliyor musun? <laughs> Çiçekleri de toplayalım artık Talha. Boya işine gireceksek.
Aman lazım.
Aynen.
Boyayacağım duvarları.
Aynen. Boyayı kendin yetiştirebiliyorsun da tohumu da çıkıyor çiçekler.
Hı,
Güzel. Aynen toplayalım. Kendimiz de yetiştiririz yani. Salımızı da boyarız. Kendimizi de savaş boyası sürebilsek çok güzel olur aslında. <laughs> Neyse bunu yemek için kullanırız. Patates ve soğan aslında arkadaşlar bu oyunda yemekte kullanacağınız tek şey. Patates, soğan, sebze çorbası yapıyorsunuz mis. Dayayın gidin. Yani toprak ihtiyacımız yok. Yani artık hayvancılığı daha da büyütecek değiliz. Toprak falan almayacağım aslında bir daha. Sağ olsun. Çok amelelik yapmış benim kardeşim benim için. Karpuz kavun toplarım. Beleş mal buldum mu diye yapışırım. Beni biliyorsunuz zaten. Bir tek mi çıktı la? Bir de tavuk çıksaydı bir yumurta daha vereydi ya. Allah Allah. Gece oldu. Videoda buralar karanlık olur. Kuş. Kuş sen de evcillenip sırtına bilsek ne güzel olur biliyor musun? Ark oyunu vardı ya. Ark'ı hiç biliyor musun sen Talha?
Yok abi.
Artı da dinozorlara ne bilebiliyorsun ya. Game Pass'te aslında Ark ücretsiz biliyor musun? Game Pass'in olsa beraber oynardık.
O galiba domuz yakalayamıyor.
Domuz yakalanmıyor diye biliyorum. Öldürüp derisi lazım onun da bize. Çanta falan yapabiliyoruz. Aynen. Sen birkaç tane öldürmüşsün zaten. Birkaç tane deri gördüm ben. Var şeyde sandıklarda. Ben bayağı çiçek miçek topluyorum. Hayvan arıyorum. Ağaç maaş toplamıyorum arkadaşlar. Artık metale falan da ihtiyacımız yok. Yani artık videolarda onu görmeyeceksiniz. Böyle rahat rahat ada keşfi yapıp malzememiz kırıldıkça oradan alıp yapacağız. Ha, biterse Talha'ya ben de yardım ederim. Bayağı bir kasılırız tekrardan. Ama biteceğini sanmıyorum. Sezon sonuna kadar artık o malzeme yeter. Yetsin artık yani. Malzeme topla topla ben bıktıydım zaten. Aha tosunum ne diyor?
İyi diyeyim abi.
Ne verem abime?
Kuzu arıyor.
Ben de karpuz kavun topluyorum vallahi. Çiçek topluyorum. Hayvan arıyorum. Yani başka hayvan yoksa bu adayı terk ederiz zaten. Daha yukarıları var. Böyle ada keşifleri olacak arkadaşlar. Boyama moyama artık keyfe döndü biraz oyun. Yani daha ben olsaydım daha bir 200 saat falan daha oynardım. Siz de izlerdiniz yani. Hem videolar sıkar yani arkadaşlar. 50 bölüm 60 bölüm sizi de sıkar. Beni de zaten biraz baydıydı. Ben ara verdim. Yani bir hafta 10 gün içinde Talha bayağı bir malzeme kastı bizim için. Ha, çiçek çiçek. Bir saattir çiçek arıyorum göremiyorum. Gece oldu ya. Gündüz de oldu zaten de. Uyumadan geçirdik bir bölüm bakalım. Ben burada videoyu parlaklaştırırım, bir şeyler ederim de. Mikrofonum kalitesiz işte Talha'cığım, işte para biriktirip bir mikrofon alsam videolara daha şöyle güzel bir sesim çıksa. Biraz robotlaşıyor bazen.
Abi işte ben de şey yapmayı planlıyorum abi.
Aynen. Net olsun anlat bakayım.
Birazcık biraz işlemci şeyi yapıp
Aynen senin işlemci biraz sıkıntılı işte. Senin işlemciyi de arttırdın mıydı? Talha kardeşimize de kanal açabiliriz yani. Ben de yeniyim, birlikte büyürüz. Ne düşünüyorsun bu konuda Talha'cığım?
olabilir.
Aynen.
Denenebilir yani.
Ya sen GeForce Now kullanıyorsun zaten oradan, yani ekran kartına çok ihtiyacın yok. Ben de GeForce Now'ı bilseydim bu kadar borca girip de bilgisayarı böyle yüksek almazdım yani. Biraz daha düşük bir şey alırdım. GeForce Now güzel bir şey arkadaşlar. Kullanın. Teknolojinin nimetlerinden yararlanın yani. Kesinlikle reklam değildir. Para almıyoruz. <laughs> Daha cıbırız yani. Hop atla. Talha'cığım var mı bir şey? Hayvan.
Şu anlık ihtiyacımız yok.
Yok, hayvan falan gördün mü yukarılarda? Şu eşek oğlu eşek kuştan hariç.
Yo.
Ama ben bir tane gördüm de ayı mı domuz mu ne la o? Aa, bir şey demiş o. Lan kuş bir git oğlum, geberteceğim beni.
Kim geldi? Bırak. Hı. Videodayız haberin olsun.
Videodayız. Burak'cığım daha sonra gelsen. Raft videosu çekiyoruz da rast değil.
Abi gitti.
Tamamdır. Yani böğürtlen börtü böcek topluyor ama.
Biraz kırıldı gibi çocuk ama neyse.
Yok, hiçbir şey olmaz. Niye kırılsın? O abisine kırılmaz. Ya bunları toplarsam mı? Yani toplayamıyoruz zaten, üstümüz dolu. Kalabilir ya. Malzeme bolluğu var zaten. Şimdi yani bizim bir kasanımız var nasılsa.
Kalsan amel.
<laughs> Kırılmıyorsun değil mi Talha'cığım?
Niye kırılayım abi?
Hop.
Kız çocuğu muyum ben ya?
<laughs> Haydi bakalım. Bence bu arada tamam. Salımıza gidelim. Bir yatalım uyuyalım, gündüz olsun. Saatimize de bakalım. 30 dakika olduysa zaten arkadaşlara gösterdiğimizi gösterdik. Diğer bölümde de işte yeni adalar bulmaya, yeni keşifler yapmaya, işte hayvancılığı daha iyi geliştirmeye, arıcılık falan yapmaya devam ederiz.
Yani.
Of, salımızın güzelliğine bakın arkadaşlar. Yani burada bir Talha'ya bir beğeniyi hak etti arkadaşlar. Aa, hayvan kaçmış bizim Talha.
Naz kaçmış.
Vallahi bu buralarda geziyor manyak. Ha, tamam, ben uzaktan baktan görememişim. Tamam, sıkıntı yok. Korktum bir anda. Yani şunu bir ata, şu yumurtayı bir alalım şöyle.
Abi korkmak ne kelime ya.
Tamam, şu çorbayı bir içeyim.
Ve ben şu şey bir de yapmak istiyorum abi ya.
Fazladan çorbam var. Şunu geri alayım.
Şu seni nasıl yapıyordum ben?
Fırça var şurada.
Nerede?
Burada bir yere fırça koymuşsun sen. Dur ben sana bulacağım onu. Ben gördüm. Aa, burada gel. Aa bak şu en altta fırça var. Hatta dedim ya yani dağınık koymuşum falan <laughs> diye. Onu demiştim yani. At bu karpuz kabuğunu da at. Çiçekleri ver bakalım. Böğürtlen var mı? Çiçek bu. Böğürtlen. Onu da koy. Tamam. Karpuzu salla. Yumurtayı da buraya koy şimdilik. Çiçeklerimiz var. Bu çiçekler için bir sandık yapmamız lazım Talha'cığım.
Yani abi.
Tamam, onu ben hallederim.
Buraya boya koyduydum abi. Boya salsana çekti bana.
Bakayım var mı çiçek var mı? Dur ona ben bir sandık ayrı yapayım da. Sandık ne istiyordu? Bakalım. Odun, scrap, rope ve hinge istiyormuş. Hingemiz var bir tane. Bir tane yapmayalım. Biraz fazla yapalım bence. Çiçek işi biraz fazla lazım olabilir. 5 tane sandık yapayım ben onun için. Rope ve scrap.
Ha.
O scrap'ı şöyle bir alalım.
Yürü.
Rope'u da şundan bayağı bir yapalım şöyle. Biraz daha rope yapalım. Bol bulduk, harcıyoruz. Tamamdır. Şu vidayı geri koyalım arkadaşlar. Vidalık bir şey yok.
O zaten şeyden çıktı. Yapabildiğimiz kadar odun lazım. Çiçeğe koy bir şunu bir al. Ne lazım? Rope bitti. Ben biraz da rope yaparız. Çiçeğe koy. Geri alacağım onları. Simetrisi azmasın kimsenin. Tamam. Yapıştır. Güzel. Ver şuradaki çiçeğimizi de. Tamam. Şimdi Talha'cığım şu ropu da koyayım ben. Çiçek yerimiz yani boya moya yerimiz nerede olsun? Düzeni sen daha iyi biliyorsun zaten.
Şimdi çiçek yerine abi nereye koyalım? Şu duvara koyabilirsin abi.
Boya kutusu nerede? Boya kutusu nerede mesela?
Boya buna biraz uzak olur abi ya. Oraya yapmayalım da.
Aynen. Oraya bir duvar atıveririz ya gerekirse.
Şu duvara atabilirsin abi.
Boya ürettiğim bir şey vardı ya böyle. Delik. Ha burada burada burada.
Dur bekle abi.
Gel. Tamam. Zaten bunun yanında sandıklar vardı. Onlar başka iş için kullanıyor zaten. Aa, ben bunun yanına böyle 5 tane sandık koyayım. Bunlara çiçek sandığı yapalım. Şöyle. Hatta çiçekler birinde, tohumlar birinde olsun. Tamamdır. Şu da çiçek mi? Bu da çiçek galiba. Tamam, onu da koyduk. Tohumları da bu başa atalım. Tohumlardan biz çoğaltırız zaten onları arkadaşlar. Hatta boya külçesi haline getirir, sandıklara öyle doldururuz. Hallederiz yani, videoda çoğu şeyi göstermemiş olmamız hem bizim için iyi hem sizin için iyi. Boya yapması kolay bir şey. Tekne hareket ettiğinde şu şey dönüyor. Attığınız işte çiçekler miçekler de buradan boya olarak şunun önüne düşüyor arkadaşlar.
Bitirelim abi. Öbür bölüm tekrar devam edelim.
Hadi video bitirişini sana bırakıyorum.
Yok.
Ben mi yapayım?
Kanal sahibi sensin abi. Sen yap.
Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağıda değerli yorumlarınızı ve bize önerileriniz varsa bırakmayı unutmayalım kesinlikle. Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Aşağıda oynatma listeleri var açıklama kısmında. Oradan oynatma listelerine gidip diğer videolara da ulaşabilirsiniz. PUBG, Valorant gibi videolarımız var. Onlara da bakabilirsiniz. Raft'ın bu bölümünü değil, ilk bölümlerini falan izlemediyseniz oynatma listesinden sırayla izleyebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Talha'cığım bir şey diyor musun?
Yok abi.
İyi günler.
Kendilerine iyi baksınlar.
Tamam kardeşim.